Adamın arsasını, malını, tarlasını gasp etmiş. Kardeşi ölmüş, yeğenleri öksüz kalmış, yetim. Bizimki güçlü köyde böyle küçük çocuklar, yetimler gasp etmiş. Amca olacak bile. Ve çok ilginç, ölmüş, cenaze gelmiş öne, yeğenler de orada. Fakir fukaralıkla büyümüşler. Öbürü semirmiş, apartman dikmiş o tarlanın yerine. Ve İmam Efendi cenazeyi kıldırmış. Helal eder misiniz? Ettin. Helal olur mu? Olmaz. Olmaz. Helal falan olmaz. Onu iade edecek. Tazmin edecek. Gasp etmiş o. Eğer diliyle küfretseydi, diliyle tevbe ederdi. Diliyle işlenmiş günahın izalesi de diliyle olur. Eliyle işlenmiş günahın izalesi eliyle olur. Hep böyle üç kağıttayız, görüyor musunuz?